Değerli arkadaşlar, insanlık tarihi hak ve adalet uğruna verilmiş binlerce yıllık mücadelenin anlatısıdır. Güçlü oluşlarını, çoğunluk oluşlarını, çıkarlarını ya da sözde seçkin oluşlarını sınırsızlık ve sorumsuzluk olarak anlayanlar, başkalarına zulmetmekten geri durmamışlardır. Kendilerinden olmayanlar üzerinde her türlü tasarrufta bulunmayı, kendilerine hak olarak görenler, kendi dünyalarını cennete çevirirlerken tüm dünyayı başkaları için cehenneme çevirmekten kaçınmamışlardır. İnsana kıyıldığında, insana zulmedildiğinde, insan onuru ve hakları çiğnendiğinde buna kayıtsız kalan her anlayış, haksızlıkların ve adaletsizliklerin bir parçasıdır. Yeryüzünün üzerinde tek bir insanın dahi baskı ve tahakküme maruz kalması, haksızlığa uğraması, onurunun incitilmesi, adalet arayışının engellenmesi kabul edilemez. Kimden gelirse gelsin zulmün karşısında durmak gerekir. Aynı şekilde kim olursa olsun adalet arayanın, adalet talep edenin yanında yer almak gerekir. Bir ülkeyi yaşanabilir kılan korku değil, hukuktur. Baskı ve tahakküm değil, hak ve özgürlüklerdir. Kavga, kin ve nefret değil, barış ve kardeşliktir. Gücün hukuku değil, hukukun gücüdür. İnsanın en zayıf, en çaresiz, en yalnız anında adalet mekanizmasının kendisinin yanında olduğunu hissetmesidir. Bu temel yaklaşım çerçevesinde Urfa Suruçlu Şenyaşar ailesi üç yıldır adalet saraylarında adalet aramaktadır. Hatırlanacağı üzere Urfa'nın Suruç ilçesinde on dört Haziran iki bin on sekiz tarihinde yaşanan olayda Emine Şenyaşar'ın eşi ve iki çocuğu ile AK Parti Milletvekili İbrahim Halil Yıldız'ın kardeşi Mehmet Şah Yıldız yaşamını yitirmişti. üç yıldır devam eden hukuki süreçte Şenyaşar ailesinden üç kişinin yaşamını yitirdiği hastanede yaşanan olaylarla ilgili hukuki bir süreç henüz başlatılamamış diyebiliyoruz. Bu durum Şenyaşar ailesinin geride kalan fertlerinin acılarını daha da arttırmıştır. Eşi Hacı Esvet Şenyaşar ile oğulları Adil ve Celal Şenyaşar'ı kaybeden Emine Şenyaşar ve oğlu Ferit Şenyaşar her platformda adalet çağrısında bulunuyorlar, adalet talep ediyorlar.
Saadet Partisi olarak bu haklı adalet arayışına ve adalet çağrısına bugüne kadar duyarsız kalmadık ve bundan sonra da kalmayacağız. İki evladını, eşini ve ağlamaktan yüzde yetmiş oranında bir gözünü yitiren bir annenin bugüne kadar adaleti istedik ve bundan sonra da istemeye devam edeceğiz açıklamasıyla yasalar çerçevesinde bir hak arayışında olmasını Saadet Partisi olarak önemsiyor ve destekliyoruz. Bu olayda Şenyaşar ailesinin avukatlarının tüm taleplerinin reddedilmesi, tanıkların tamamının dinlenilememesi, ölen kişilerin ısrarla örgütle ilişkilendiriliyor olması, iş yeri ve hastane dosyalarının tefrik edilmesi, hastane dosyası üzerinde gizlilik kararının devam etmesi ve hukuki sürecin işletilememesi yargı üzerindeki baskıyı göstermektedir. Adalet mekanizması insanın en zayıf, en çaresiz, en yalnız anında dahi onu güce karşı, haksızlıklara karşı, hukuksuzluklara karşı koruduğunda görevini yapmış olur. Hukuk, insanlarımızın acılarını dindirmek, korkularını gidermek, güvenlerini kazanmak, umutlarını arttırmak için gücünü göstermelidir. Bu ülkede kim bir haksızlığa uğrarsa elbette Saadet Partisi onun yanındadır. Haksızlıklar, hukuksuzluklar, vicdansızlıklar karşısında sessiz kalmamız beklenemez. Acılar hepimizin ortak acısıdır. Ayrıca bugün iki Temmuz hepimizin ortak acısı Madımak'ta yaşanan vahşetin yirmi sekizinci yıl dönümü. Madımak ve sonrası Başbağlar'da yapılan katliamlarda hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Yüce Allah'tan rahmet diliyoruz. Böylesi acıların bir daha yaşanmaması için kardeşlik, birlik, beraberlik, anlayış, saygı ve taha- ve tahammülü hep birlikte hakim kılmalıyız. Madımak, Başbağlar, Roboski ve benzer acılar zaman ve yerler değişse de ortak acımızdır. Acılar tasnif edilemez. Acının dili, dini, rengi, ırkı yoktur. Kim acı tasnifi yapıyorsa, yeni kurbanlar arayan intikam duygusu büyütüyorsa, ölümlerden haz alıyorsa kalbinde zerrece merhamet yoktur. Ne kan dökülsün ne de insanlar bir haksızlığa uğrasın.
Yargının herkese eşit ve adaletle hükmettiği, nefret yerine sevginin, şiddet yerine barışın, makam, mevki ve sosyal statü yerine insan haklarının esas alındığı bir yaşam dileğiyle saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Yaşar ailesi, e, Şenyaşar ailesinden Emine Şenyaşar hanımefendi ve Ferit Şenyaşar beyefendi e, Saadet Partisi Diyarbakır İl Başkanlığımızı ziyarette bulundular. E, şu anda kendileri de e, aramızdalar. E, kendilerine de söz hakkı e, sunuyoruz.
Üç yıldır bir adalet mücadelesi veriyoruz. Bugün adalet mücadelemiz yüz altıncı gününde, yüz altıncı gününde adalet mücadelemizi Diyarbakır'a taşıdık. S T K'lar olsun, siyasi partilerle görüştük. Son ziyaretimizi Saadet Partisi İl Başkanlığı'na yaptık. Sağ olsunlar, kapılarını sonuna kadar bize açtılar ve hukuki olarak davanın takipçi, takipçisi olacaklarını dile getirdiler. Biz de partisine ve yönetimine, başkanına ve tüm çalışanlarına teşekkür ediyoruz, minnetlerimizi sunuyoruz.
Sağ olasınız. Teşekkür ederiz.